Arkadaşlar herkese merhabalar. SOLAR FIRE derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün birkaç başka bir şey daha göstermek istiyorum size. Haritamızı açtık. Haritamızın herhangi bir yerine farenin sağ kısmına tıkladığımızda Display Point dediğimizde bize bazı seçenekler çıkartıyor. Bunların her birisinin içerisinde farklı farklı şeyler seçebilirsiniz. Bu sizin kullanım kolaylığı açısından oluşturulan bir şey. Ben none dedim. Edit diyorum. Buradan istediğimi, örneğin Zeus'u kullanacağım. Üzerine tıkladığımda diğer tarafa aktarıyor. Kullanacaklarımın arasına. Poseidon dedim. Diğer tarafa aktarıyor. Eğer ki burada kullanmak istemiyorsam mesela vertex noktasını kullanmayacağım. Diğer tarafa gönderiyor. Save dediğimde bunlar işaretlenmiş oldu. Select dedim. Bunu da ekledi. Yine sağ tıklıyorum. Display User Defined. Edit diyorum. Bu sefer burada başka noktalar. Burası önemli bir yer. Burada arayıp da bulamayacağınız her şey var. Pointlere tıkladığımda yine böyle bir sürü noktadan bahsediyor. Midpointlere geldiğimde pek çok orta noktayı bulabilirsiniz. Örnek, Güneş ay orta noktasını kullanmak istiyorsunuz. Kişinin ruhunun içinde olup bitenleri anlamak istiyorsunuz. Kişiliğiyle içinde ne oluyor ne bitiyor onu anlamak istiyorsunuz. Bunu seçebilirsiniz. Ay Satürn orta noktasına bakmak ister. Pardon, bu Satürn değil. Satürn'ün simgesini görür gibi oldu, ona tıkladım. Ay Satürn orta noktasına bakarsınız, içindeki olumsuz tarafları, onu kısıtlayan tarafları görürsünüz. Burada bir şey çıkmıyor. Burada sabit yıldızlar var. Sabit yıldızlara mesela bazı dönemlerde o sabit yıldız tetikleniyor. Mesela şeyi hatırlıyorum ben. Zosma diye bir sabit yıldız çok inanılmaz bir etki alıyordu. Onun o etkiyi aldığı dönemde gündemde böyle taciz skandallar falan çok fazla meydana gelmişti. Hani bu sabit yıldızları ne kadar etkili kullandığınıza bağlı. Bunların dereceleri çok önemli. Hani haritanızda nereye tetikliyor, ne yapıyor? Arap noktaları. Arap noktalarının içerisinden de yine pek çok şey seçebiliyorsunuz. Şurada select file diyor. Burada dosyaların içerisinde mesela hangisi hakkında seçmek istiyorsunuz? Alberuni'yi tıkladım.
Yine içerisinde pek çok şey var. Solar diye. Bakalım burada neler var. Yine burada da işte ne zaman evleniyorsunuz, hayatınızla alakalı neler tetikleniyor, aşka düşme tarihiniz, şans noktanız gibi. Ben de bunlar ekliydi. Asteroidlere bakıyorum. Asteroidlere zaten söylemiştim. Genelde ikiz ruh, ruh eşi, Isis, Osiris, Eros'la Psyche bunlara falan bakmak için buralardan kullanabilirsiniz. Yine burada Select File dediğinizde burada yine pek çok asteroid bulabiliyorsunuz. Bunların herhangi birinden mesela müzik demiş. Müzikle alakalı bütün asteroidler burada. Beethoven'ın bile asteroidi var. Chopin'in bile asteroidi var. İstediğiniz gibi buradan arama yapıp save tuşuyla kaydedebiliyorsunuz. Sonra hangisini istiyorsanız buradan select kısmıyla seçmeniz gerekiyor. Ben de hangisiydi benimki? Standart sanırım. Kim yine? Neyse. Extra body diyor. Bu yine bazı şeyler var. Burada da mesela ay fazını görmek istiyor musunuz? Yeni ayı, dolunayı onları da göstersin mi? Buradan bunları seçebilirsiniz. Ay tutulması, güneş tutulması burası bu yüzden. Bunu açıkçası ben de bilmiyorum. Ne için kullanıyoruz? Select dedim. Devam ediyorum. Transitlerde hangilerini görmek istiyorum? Şimdi siz haritanın içerisinde görmek istiyorsunuz ama transitini görmek istemiyorsunuz. Mesela Sirius 13-14 derecelerde. Bu zaten Yengeç burcunda olduğunu biliyorsanız o değişmez. Onun yeri bellidir. Belki onları hani gözüm yorulmasın diye görmek istemiyorsunuzdur. O yüzden seçmeyebilirsiniz. Yeniden onları işaretlemek gibi düşünün. Hani içeride gösterdiğim dışarıda da göstereyim mi diye soruyor. Şu andaki işaretler.
Buradan seçeneklerden aspect, sadece açıları alırken gezegenlerimi alsın, sabit yıldızlarımı alsın, Arap noktalarımı, asteroidlerimi, buradan seçeceğiniz opsiyon size bunu söyleyecek. Points. Bunlarla işaretleri seçmenizi istiyor. Dosyaları kaydedebiliyorsunuz. İstiyorsanız elle kaydedebilirsiniz. Haritanın nasıl gösterilmesi gerektiği. Şimdi şuradan birazcık bakalım. Şurada Redraw'ı söylemiştim sanırım diğer derste. Buraya transit eklediğimizde içeri ve dışarı alma şeyi için kullanıyoruz bunu. Rectification. Belki ben şu an İngiltere'nin haritası karşımda. Belki ben bu haritayı değiştirmek istiyorum. Belki 12 1 derece olacak. Ben buradan oynayabilirim burayı. İlerletebilirim. Belki bazı bilgileri biliyorumdur. O yüzden burası bu yüzden kullanıyoruz. Reports dediğimde burayla alakalı İngiltere'nin haritasıyla alakalı bana bilgileri çıkartıyor. Bakalım. Detaylı da bir şey çıkartıyor yani. Her şeyi gösteriyor burada. Biraz sonra bu reports kısmına yine geri döneceğiz. Transitler diyorum. Bunu söylemiştim diğer derste. Şurası Pace. Ben haritanın açılarını böyle anlayamıyorum. Bana daha böyle başlangıç düzeyinde göster. Hangi gezegen neymiş, ben sembolleri de anlamıyorum, açıyı da anlamıyorum diyorsanız böyle bir sistemi kullanabilirsiniz. Burada açıları, hangi açıları işaretledikse onları gösteriyor. Koçun simgeleri, gezegenlerin simgeleri, element dağılımı, mod dağılımı, bazı açı kalıpları ve şurada da hangi gezegenin neye açı yaptığını tablodan okuyabilirsiniz. Şimdi bunu kapatıyorum. Buraya geri döndüm. Şimdi charts kısmına geliyorum. Dedim. Biz burada haritanızı mesela ben bu yöntemi, daha doğrusu haritamı ben böyle görmek istiyorum düz bir kalıpta. Ama siz buradan bazı seçeneklerle görebilirsiniz. Belki renkli yapmak istiyorsunuz. Dereceleri değişsin diyorsunuz. Mesela şu yeni başladığınızda bazı şeyleri okuyamıyorsanız bunlar daha şey oluyor. Öğretici.
Gibi buradan da istediğinizi kullanabilirsiniz. Anime kısmına tıklayalım. Şuraya içeride Inner Wheel denilen yerde hangi harita olması gerek, hangi haritaya bakacaksınız o dışarıda transit ekledik. OK dedim. Ben şimdi buradan haritamı ilerleteyim. Mesela step by diyor. Burada isterseniz dakika, isterseniz saat, isterseniz gün, hangi kıvamda görmek istiyorsanız burayı öyle seçebilirsiniz. Bir ay sonraya bakacağım mesela. İngiltere'nin 6 Mart 2022'deki tarihini. Sonra ben buradan yorumlar yapacağım. Diyeceğim ki işte Şiron 10. 12. evinde yer alıyor. Burada bir şeyler olacak. Korkuları tetikleniyor. Güneş Jüpiter burada. İlerletiyorum. O güneş yükselene geldi diyorum. Buradan güzel bir şeyler olabilir diye böyle yorumlar yapıyorum. Ben burada nasıl istiyorsam şuraya da basarsanız kendi kendine yavaş yavaş bir ay bir ay ata ata gider gibi. Şuradan hızını ayarlıyorsunuz. Hangi hızda gitsin. Mesela yavaş mı gitsin, okumak mı istiyorsunuz? Şöyle bakalım. Belki çok hızlı bir okuyucusunuz. Pat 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 gidiyor böyle gezegenler gibi. İşte çok hızlı oldu. Bu hız iyi. Bunu da kapatalım. Şuradan sayfayı kaydetmek de isteyebilirsiniz. Belki danışmanlık yapacaksınız ya da birisine göndereceksiniz. Şuradan istediğiniz formatta genelde JPEG tarzı kaydedebilirsiniz. OK dediğinizde kaydeder. Bilgisayarınız yazıcıya bağlıysa yazdırabilirsiniz buradan gibi. Şimdi bugün bir şey daha bakalım. Şurada rapor kısmı var. Şu andaki chart'a raporunu çıkarttı bize. Gördüğünüz gibi. Şurada reports kısmı. Az önce ben reports'u anlatacaktım. Unuttum. Bir saniye. Reports'a tıkladım. Oradan göstermem gerekiyor diye düşündüm. Oradan da açılıyor evet ama.
Reports'a tıkladım. Buradan önüme bir seçenekler, daha doğrusu bir sayfa çıktı. Ama onun haricinde de şurada da bir seçmem gereken bir şeyler var. Reports kısmına tıkla. Haritanın analizi, horary olarak bakabiliyorsunuz. Açıların derecelerine bakabiliyorsunuz, inceleyebiliyorsunuz. Mesela horary haritası da sorabilirsiniz. Horary de soru haritası demek. Rulership yöneticilikleri, mesela ay yengeç ay tarafından yönetiliyor. İşte Oğlak Satürn tarafından yönetiliyor. Güçlü olduğu yönlerini ve bunları burada bu listeden görebiliyorsunuz gibi. Buradan da istediğiniz pek çok şey var. Ekstra ring points. Mesela bunları direkt hani liste şeklinde belki daha kolayınıza gelir. Burada biraz daha olayın farklı bir boyutu var. O kadar çok opsiyonu var ki siz ne yapmak istiyorsanız. Mesela Fırderia denilen bir yöntem var. Burada İngiltere'nin haritasında şu an o şeyi açmadı. Haritayı değiştirelim. Mesela bir kişiyi alalım. Elif'i alalım. Bu kişinin haritasında mesela şu an 2022 yılındayız. 31 Aralık 2022, 36 yaşında Ay Mars döngüsünde bu kişi. Bu Ay Mars döngüsünde neler yaşayabilir? Ay ile Mars, Mars savaşma, Ay duyguları, duygularla alakalı sorunlar, konular, artık olaylar, herhangi bir durum. İşte 2035'te Venüs dönemine gelecek. Venüs döneminde acaba neler yaşayacak? Aşkla, parayla alakalı konular. Hele şu Venüs-Jüpiter dönemi of mis 2040 yaşında gibi. Buradan da böyle bu tarz çıkarımlar yapabiliyorsunuz. Mesela şurada hani ortalama insan ömrü gibi düşünün. 85 yaşına kadar acaba yaşar mı? 85'e kadar zaman şeyi almış. Bunu değiştirebiliyorsunuz yine. Harita ölmez. Çünkü beden ölür, ruh hala devam eder.
Şurada Vedik astrolojiye göre çeviriyor burası da. Arap astrolojisi, Çin astrolojisi, pek çok dilde özellikler mevcut. Çıkalım buradan. Bugün de bu kadar olsun. Bir dahaki derste başka şeylerden bahsederiz. Zaman içerisinde siz birazcık da karıştırmayı öğrenin. Umarım faydalı olur. Yüzeysel bilgiler veriyorum. Öyle derinlemesine bir şey vermiyorum. Sadece bazı şeyler hafızanıza yer etsin. Böyle böyle adım adım öğrenip zaten kendiniz karıştırdığınızda daha iyi öğreneceksiniz. Umarım faydalı olur. Hoşça kalın.